Evet, bugün Hardcore'a devam ediyoruz. En son demir golem farmı yapmıştım. Sonrasında bir malikane baskını yapmıştık. Şimdi ise ejderhayı kesmeden önceki son hazırlıkları yapacağım. Yani bu videoda Nether'a gidip Bastion'ı yağmalayacağım. Bir tane end kalesi arayıp end kalesini yağmalayacağım. Ve bunlardan hem netherite yükseltmesi hem de zırh süslemelerini bulmaya çalışacağım. Demir golem farmı sayesinde bir sürü demir kastım. Bu demirlerle de şurada ticaret yapıp hem ihtiyacım olan büyüleri çıkardım hem de e, zırhımı ayarladım. Sadece tamir falan eksik. Bu seti kırıcı aletleri falan hallettikten sonra, tamamen full set yaptıktan sonra Nether'da görüşürüz. Hadi bay bay. Evet, bütün hazırlıkları bitirdim ve Nether'a geldim. Nether'ı daha önce size hiç göstermemiştim. Nether bayağı sıkıntı ve yakınlarda Nether kalesi yok. F üç'e falan da çalışıyor mu lan bu? Bu bir ara çalışmıyordu. Nasıl bir şeydi? Şöyle. Heh, açtım. Şuradan baktığımda mob spawner gösteriyor. Ama bu mob spawner Bastion'da, e, bazı Bastion'larda magma spawner oluyor ya. Orada gösterdiğim mob spawner'ı o. Yani yakınlarda başka bir spawner olduğu için Nether kalesi bulmam biraz daha zor olacak ama hallederim. Hazır Enderman görmüşken de şunları öldüreyim de üç vuruşta ölüyordu bunlar. Neyse. Aa, altını set yapmayı unuttum. Şimdi Bastion ne taraftaydı pek hatırlamıyorum. Bu tarafta bir yerdeydi galiba. Demir farmına ruh kumu toplarken bulmuştum Bastion'ı. Aa, burada. Bulduğum Bastion bu değildi ama. Neyse, buna gideyim. Oo. <laughs> Trade'e gerek kalmadan on altı Ender incisini Enderman'lerden hallettim. Ama zaten Bastion'ı yağmalamamın asıl amacı trade yapmak değil, Nether yükseltmesi ve Bastion'daki zırh süslemesini elde etmekti. Bulduğum Bastion bu muydu lan acaba? Olabilir. Bastion türü buydu sanki. Hiç hatırlamıyorum şu an ama neyse. Hmm, şimdi lav kovası almayı unuttum, şu an hatırladım. Aslında dur lan, bende yay var. Yayı kullanıp şunları öldüreyim. Yapma, zombi piglin'e vurdum. Sadece bu gördü ama bunlar tepki vermedi. Bu da gördü. Hepsi. <laughs> Bu, bu biraz sıkıntı olmuş olabilir işte. Oğlum hala şuradan görüp gelen var ya. En azından lavdan çıkamıyor bunlar. Bunlar beni nasıl unutur? Benim buradan uzaklaşıp bunların silinmesini sağlamam lazım ama bu durumdayken de uzaklaşamam ki, bak uzaktan koşup gelmeye devam ediyorlar. Yok, bunların silinmeye niyeti yok. Bak bunlar bağırdıkça bana sardırmayanlar da sardırmaya başlıyor. Aramdır. <laughs> Yine aynı hatayı yaptım. Girişte çok fazla zombi sesi olduğu için bu sesleri kapatmıştım.
Galiba artık bitti. Sardırmıyorlar diyecektim ki. Abi ben nasıl ben nasıl kurtulacağım bunlardan ya? Oğlum kaç tane Piglin Brute var lan? Önceden yanlış hatırlamıyorsam beş altı tane vardı. Onları öldürünce bitiyordu. Bunun içerisinde bir sürü var. Gelsene de şuraya. Sana bir tane vursam. Vurunca olmuyormuş. Başka türlü kızdırmak lazımmış. Tamam. Ah. Gelin. Gel gel. Güzel. üç dakika. Zaten asıl raid yaparken asıl amacım oydu. Oğlum ben Brute'a vurdum. Bunlar niye bana saldırdı? Bir dakika. Brute'a vurduğumda bunlar saldırıyor mu? Bu niye saldırdı bana? Ben Nether'daki canlılarla ilgili o kadar bir şey bilmiyorum ki. Aynen Brute'a saldırdığım için bunlar da bana saldırdı. Bak buna ok atsam bu da targetlanıyor. Çok yakınında saldırdığım için mi targetlanıyor bunlar bana, anlamadım ki. Durun lan. Tek okla ölüyorsunuz zaten. Aha. Netherite yükseltmesini buldum. Bir tane daha netherite yükseltmesi ve iki tane netherite hurdası. Bu tarafta sandık kalmadı galiba. Benim piglinler nerede? Aha burada bir sandık daha varmış. Aa, hiçbir şey yok. Aynen şuradaydı. Güzel, bir tane daha ateş direnci iksiri. Ha, üç tane verdiler. üç tane yeterli olur gibi. Siz de öğrenin lan. Bu Bastion tipinde asıl hazine, asıl sandıklar sağ tarafta diye biliyorum da oraya siz kaç kişi girmişsiniz lan? Aa, çıkamıyorlar bir de. Şimdi küçük kılıcın savunma etkisiyle sana vuracağım. Sana şuradan. E, buradaki sandıklar nerede? Şu aşağıda falan da bazen sandık oluyordu. Ah şurada. Oğlum tepki veremedim lan, bir dakika bir daha. <laughs> Sonunda be. Bir de en böyle son bulamadığım sandığa denk gelmiş. O zaman Bastion'la işimiz bitti. Netherite yükseltmesini aldım. Demirci şablonunu aldım. Bu kenarlardan daha altın var mıdır acaba? Altın elma yaparım. Dışarıdan bazı altınlar görünüyordu. Aynen yukarıda bir tane var. Ne, yeterince altınım var galiba ya. Tamam şimdi spawnları kırdım. Etrafta şu an spawner göstermiyor. Böyle çanları otuz iki yapsam. Spawner var mı sağda solda?
Normalde şey oraya falan var. Bastion artı eksi değilse x artıya falan gidip bulabiliyorsun da. Ben şu an başlangıçtan çok uzakta olduğum için çalışmayabilir. Ve bir tane mob spawner'ını buldum. Şöyle yirmi artı yapsam hala var mı? Yok, bayağı uzakta bir kare. otuz. Tamam. Biraz şu tarafa gideceğim. Belki buradadır. Aynen bu tarafta. Uzak olduğu için birazcık şöyle yürüyeceğim. Daha sonra bir daha bakarım. Yapma. Şu bazalt şeyine denk gelmesin. Bak hazır burası düzken burada bir daha bakayım. Bilmeyenler için bunları kısaca anlatayım. Şu pasta grafiği yüklenen chunklarda ne olduğunu gösteriyor. Yani şu yeşil e, spesifik olarak belirtilmemiş şeyler. Minecraft chest dedi zaten sandıklar şu arka taraftaki. Oha. Oğlum ben bayağı bir altın es geçmişim. Dur altınları toplayayım. Tamam, altınları da topladım. Şimdi bunu kısaca anlatayım. Yüklenen chunklar arasında entity olarak sayılan neler olduğunu gösteriyor. Ve e, Minecraft'ta spawner ve sandık da block entity olarak geçiyor. Şu menü kısmında o yüzden bunu seçtim. Ben buradayken ben chunk sınırı yirmi birde. Şunu böyle yirmi beş yapsam artık yirmi beş chunk'a kadar bunu gösteriyor demek. Ve yirmi beş chunk içerisinde bir spawner var. yirmi üç chunk'a geldiğimde göstermiyor. yirmi dörde geldiğimde göstermiyor. Şimdi bu demek oluyor ki bu tarafa doğru yirmi dört chunk içerisinde bir tane sandık var. Daha doğrusu yirmi beş chunk içerisinde. Bak şuraya gittiğim zaman artık spawner'ı gösteriyor. Şu kenarlara doğru gördüğünüz gibi göstermiyor. Yani benim nether karem şu tarafta bir yerde. Tam şu hizada olmak zorunda değil. Şu sağ tarafta, sol tarafta falan da olabilir. Ama genel anlamda yönü bu tarafta. Şu e, bazalt biyomunu etrafından dolaşmayı denesem. Aha, Nether karesi bu tarafta. Güzel, çok zorlanmadan bulmuş olduk. Bazen e, Nether karesi tamamen yerin içinde spamlanıyor. Yerin içinde oluşuyor. Böyle spamlandığı zaman Nether karesini bulmak biraz daha zorlaşıyor. Ben hatırlıyorum bir defasında bu chunk'ı ikiye üçe getirmiştim. Ona rağmen bulamıyordum spamlı kısmını. Çünkü tamamen yerin içinde. Etrafı kaza kaza aramam gerekti. Oradan sandık kısmına geldim. At zırhı yapılmadığı için harca. Şu an aklıma geldi. Keşke bir tane daha obsidian açsaydım. Ender chest yapardım. Ha, ne diyorum bu? Spawner açık aranda. Kötü değil ama bir tık sıkıntı çünkü sağdan soldan gaz vurabiliyor. Blazer yukarı uçup vuramayacağı nereye gidebiliyor ama yayım olduğu için sıkıntı olmaz. Oy, çok güzel. Ne kadar şanslıyım lan. Bunu da buldum. İlk yardım karede buldum.
Hemen gerekirse birkaç kare daha, birkaç Bastion'da dolaşırım diye düşünüyordum da hiç gerekmedi. Bir dakika bir bakacağım. Ee, Nether kalesi ve Bastion'da daha fazla zırh süslemesi var mı? Tamam, baktım. Yeni eklenen armor trimler, e, şu yer altında eskiden kalmış kalıntı var ya. Geçen bölüm Nasuh'un bulduğunu zannettiğim şey. Onlarda varmış dört tane. iki tane de antik şehirde çıkıyormuş. Nether kalesi ve Bastion'da sadece birer tane var. Minecraft'ın gizli bir taktiği. Eğer yayda ganimet, e, kılıçta ganimet varsa yayı ikinci elinize alıp ok attığınızda okta da ganimet etkisi çalışıyor. Aha güzel, kapalı aranda buldum. Şunu içeceğim ve Nether kalesi Bastion'dan daha kolay ya. Bastion da birazcık labirent gibi olduğu için nereden kafana ne atacak belli değil. O yüzden çok sıkıntı oluyor. Şu sandıkları da açmışım. Aynen. Burada bir şey kalmadı. Eksik bir şey kalmadı değil mi? Netherite yükseltmesini aldım. Ee, iki tane demirci şablonunu buldum. Nether yumrusunu aldım. Blaze Rod, Ender incisi, müzik diski bile çıktı. Ve biraz daha antik kalıntı. O zaman şu an tamam. Eve dönmeye hazırız. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ejderha öncesi yapmam gereken her şeyi tamamladım. Bir sürü Blaze çubuğu, Ender incisi ve hazır gitmişken Nether kalesi ve Bastion'dan bulabileceğim demirci şablonları, Netherite yükselmesi, her şeyi tamamladım. Bir dahaki bölümde Stronghold'u bulup ejderhayı keseceğiz. Sonrasında bir end yağması yapacağım. Bir sürprizim daha var o videoya ilgili. O da biraz sonraya kalsın. Çok eğlenceli ve bir o kadar da sinir bozma potansiyeli olan bir şey daha yapacağım o videoda. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.